Selam arkadaşlar. İyisiniz inşallah. Biz de iyiyiz çok şükür. Bugün Yasin Şerif'te anlatılan bir kıssayla geldim. Orayı iyice bir detaylandıralım. Öyle yerler var ki orada gerçekten öğrenmemiz gereken çok özel bölümler var. Zaten Yasin baştan sona mükemmel bir, hepsi, hepsi güzel de Yasin de çok güzel. Şimdi bir şehre, Karya diye geçiyor şeyde, Kur'an-ı Kerim'de. E, Karya halkı, şehir halkı. O halka iki tane elçi gönderiliyor. Elçi gidiyor imana davet etmek için. Fakat insanlar bunları kabul etmiyorlar. Öteden beri adamın biri koşarak geliyor. Diyor ki, bu surede anlatılan ayet aynen. Sakın ha bu insanlara dokunmayın. Sizden hiçbir ücret istemeyen bu insanlara hiçbir kötülük yapmayın diyor. Onlara inanın diyor. O adamcağızı orada öldürüyorlar. Şimdi ayetlerde anlatılan olay böyle. Hatta şöyle de bir durum var. İki elçi gönderiliyor. Ayette diyor ki biz onu üçüncüsüyle destekledik diyor. Zaten bu üçüncü elçi de muamma. Burada pek konuşulmuyor, bilinmiyor. Buraları biraz detaylandıralım. Ee, o öldürülen şahıs öldürülünce diyor ki keşke kavmim bilseydi diyor. Rabbimin beni ne kadar nimetlerle diyor, ikramlar yaptığını diyor ayette bu minval üzere konuşuyor. Şimdi burada iki şey var. Bir o üçüncü gelen elçi kim, ne için geldi? Destekleniyor da. Ee, bir de bu öldürülen şahıs bu konuşmayı yaptı. İşte burada çok tartışma var. İşte diyorlar ki bu mahşer günü konuşacağı konuyu Allah bize geniş zamanda olmuş gibi anlatıyor falan. İşte nasıl olur? Hani şöyle biliriz ya, ölür insan mahşerde uyanır. İşte bizim kaçırdığımız bir nokta var ki Allah der ki Allah yolunda ölenler, öldürülenler, Allah yolunda yaşarken yani diridirler, katımızdan rızıklanırlar. Çok da güzel ayeti de var. Az sonra onu size okuyacağım. Yani öyle bir gerçek ki bu, onların yaşadığını Allah döne döne tekrarla Kur'an-ı Kerim'de anlatmasına rağmen hiç kimse buralara bakmamış. Hala bu adamın nasıl konuştuğuna hayret ediyorlar. Nasıl konuştu arkadaşlar? O nimetlere gark olunca onun söylediği sözler akabince vahiyler nasıl geliyorsa melekler vasıtasıyla da Elçilere iletildi veya Resul'e iletildi. O günkü Resul e, kim ise yani elçi, Resul her neyse iletildi. O da böylece Kur'an'a geçti. Bir diğeri de o üçüncü gelen destekçi elçi, e, o kimdi? Bunlar o iki elçiye inanmıyorlar. Siz de bizim gibi insansınız, bari melek olsaydınız falan diyorlar ayetlerde. Sonra işte adamı öldürüyorlar. Adamı öldürünce diyor ki Allah, onların üstüne gökten ordularımızı indirmedik. İndirecek de değildik diyor. Sadece bir çığlık gönderdi. Bir ses, bir sayha. Yok oldular diyor. Hiçbirisi kalmadı diyor. Böyle anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim'deki anlatılan bu. Ama halk arasında hikayeleşmiş şekliyle baktığımızda iki türlü hikaye var. Birincisinde o iki elçi geliyor. Bunlara yine isyan ediyorlar, kabul etmiyorlar, işte hapse falan atılıyorlar galiba. Sonra o üçüncü elçi geliyor. Üçüncü elçi diyor işte şey yap diyor, uyanık davran demek istiyor. Kralın bir yakınından tanıştı. Dolayısıyla kralla tanıştı diyor. E, krala sonra bunları ağızla sordu diyor. Böyle böyle iki insan varmış falan diye diyor. Öyle böyle dini diyor tebliğ etmeye başladı krala diyor. Kral buna diyor ki peki diyor neler yaparsınız işte diyor. E, şifa veririz diyor. Peki diyor ölüleri de diriltir misiniz diyor. Evet diyor. O, elçi diyor ki senin diyor dininde diyor, senin diyor tapındığın putlarında diriltebilir mi ölüleri diyor. Yok, onlar hiçbir şey yapamazlar zaten diyor. Öyle dururlar onlar diyor. Ama diyor eğer siz gerçekten ölüyü diriltirseniz diyor ben sizin dininize geçerim diyor kral. İki gün önce birisi ölmüş, arkadaşının çocuğuymuş kralın. Onu da babasına duyuramamışlar falan. Ondan sonra işte böyle böyle bir durum var diyor. Bunu diriltirseniz diyor ben sizin dininize gireceğim diyor. Ve tabii o gelen elçi diriltiyor. Ondan sonra arkadaşlarını da kurtarıyor galiba dolayısıyla. Bir yerde diyor ki kral diyor Müslüman oldu ama diyor halk diyor olmadı diyor. O yani iman etti ama diyor halk iman etmedi diyor. Bir diğer hikayede de e, bu Habib-in Neccar denen kişiyle karşılaşıyor o iki elçi. İşte buna anlatıyorlar böyle böyle deyince diyor ki böyle böyle gelin diyor. Benim bir oğlum var çok hasta, şehrin dışında yaşıyor. Artık nasılsa o zamanlar Allah korusun farklı hastalıklar da oluyor, şehre de almıyorlar. Gelin diyor benim oğlum hasta, ona bir şifa verin ne olur diyor. Gidiyorlar çocuğun göğsünü, sırtını işte her neyse ovalıyorlar falan. Çocuğun hastalığı geçiyor. Sonra bu elçiler şehre geliyorlar. Bu adam biraz şehirden uzakta ya. Şehre geliyorlar. Din tebliğ etmeye başlayınca işte aynen Yasin suresinde olduğu gibi insanlar E, hırslanıyorlar. Bunlara işte kabul etmiyorlar, yalanlıyorlar vesaire falan. O arada işte ismine Habib-in Neccar dedikleri kişi, bu tabii ki Antakya diye de ismen böyle geçiyor hikayelerde, Antakya'da olmuş bir olay. Oncağızım geliyor adamcağız. Ya diyor bunlara bir şey yapmayın diyor. Hiçbir şeyleri yok, bunlar iyiler diyor falan. Daha böyle böyle oldu demeye kalmadan linç ediyorlar, tepeleyerek öldürüldüğü söyleniyor hikayede. İşte bütün bunları ben böyle biraz netleştirmek istedim. Kur'an-ı Kerim'de ne yer ismi verilir, ne şahıs ismi verilir, ne de hangi peygamberin havarileri olduğu veya e, tebliğ için gönderdiği kişiler olduğu söylenmez. Yoktur orada öyle bir şey, yoktur. E, ama dışarıdaki hikayelerde var. Halbuki normal kanonik İncil'lerde bile bu bilgiler olmamasına rağmen nasılsa bu rivayetler yapılıyor. Antakya'da cereyan ettiği söyleniyor. Ha bir de şeyde Yasin suresinde der ki gidin başımızdan, sizin yüzünüzden uğursuzluğa uğradık diyorlar. Ben şöyle düşünüyorum orada. Bu elçiler bir süre kalıyorlar herhalde. Dıştan edindiğim bilgiye göre bunlar da bayağı bir böyle iklimsel bozukluklar, işte kıtlıklar falan yaşamış o şehir Antakya o zaman. İşte gidin diyor, uğursuzluğunuz var bizim üstümüzde diyor. Çekin gidin buradan falan diye de haykırıyorlar. Belli bir zaman da yaşamışlar demek ki diye düşünüyorum. Böyle de bakıyorum olaya. Sonra tabii işte gittin gitmedin derken adam diyor ki onlara dokunmayın deyip adamı öldürünce o anda işte o üçüncü elçi geliyor. Burada benim anladığım şu. O onların kötülüklerinin son damlası oluyor. O adamı öldürmeleri, e, hikayelerde Habib-ü Neccar diye bilinen şahsı öldürmeleri onların kötülüklerinin limitlerinin dolduğuna delildir ve Allah'ın sünnetullahı harekete geçecektir. Oraya bela inecektir. Şöyle düşünüyorum. Bilemiyorum. Doğru olabilir. Ben böyle bakıyor olabilirim olaya. İddia etmiyorum. O melek, o gelen kişi melekti. O elçileri oradan kurtarmaya geldi o şeyden. Çünkü hani bir çığlıkla yıkılıyor ya şehir, hiçbir şey kalmıyor. Çünkü tarihe de baktığında İsa'dan otuz yedi yıl sonra çok büyük bir deprem yaşanmış Antakya'da. İşte bunları birleştirerek zannedersem Antakya olduğunu söylüyorlar. Ama bizim burada konumuzun öznesi o kişinin nasıl konuştuğu, ne yaptığı, nerede yaşadığı.
Yani evet, Allah döne döne diyor, yaşadığını söylüyor. Onların ölmediklerini söylüyor. Ama biz hala diyoruz ki bu sözü nasıl söyledi? Çok basit. Yaşıyor çünkü. Yaşıyorlar, diridirler, katımızdan rızıklanırlar diyor Allah-u Teala. Onun için fazla şey yapmaya gerek yok, ısrara gerek yok. Açık ve net bu söylendiği için ve ben böyle kabul ediyorum. Onun söylediği sözleri de aynen diğer vahiyler gibi melekler aktarıyorlar, bildiriyorlar. Biz de bu şekilde bazı inançlarımızı daha bir oturtuyoruz inşallah. Ali İmran suresi yüz altmış dokuz, yüz yetmiş hatta yetmiş bir bile okuyabilirsiniz. Onların diriler olduklarını, Allah katında yiyip içip e, mutlu yaşadıklarını söylüyor. Biz hala buna iman etmiyorsak kendi imanlarımızı bir daha gözden geçirelim. Allah Teala şu an için konuşuyor. Demiyor ki o uykudadırlar, sizi duymazlar, kıyamette uyanırlar falan demiyor. Onlar yaşıyorlar diyor. Şu anda rızıklanırlar diyor. Özel kişiler için, hani biz şehitler diyebiliriz ya, Allah yolunda yaşayanlar için böyle söyleniyor. Kur'an-ı Kerim'de de net yazıyor. Evet arkadaşlar, net yazıyor. Döne döne bakın Bakara yüz elli dörtte de var benzeri ayet, birçok yerde geçiyor. Biz buna iman edeceğiz. Şu anda yüksek bir e, kaliteli bir yaşamın içinde şu anda yaşıyor olduklarına iman etmemiz gerekiyor. Yani şu an derken bizim için şu an, onlar için de bir zaman boyutunda yaşıyorlar. Ama birbirimizi görmüyoruz. Çünkü onlar çok kaliteli, yüksek bir yaşamdalar. Onun için tekrar ediyorum, ben böyle iman ediyorum. E, o üçüncü gelen e, elçi de melekti diyorum. E, uğursuzluk dedikleri de bu insanlara Allah artık azmışlar, türlü türlü belalar yavaş yavaş gelmeye başlamış. Elçilere bulduruyorlar. Bunu e, izah etmek istedim. Bir de şöyle bir şey var halk arasında. Şimdi Allah muhafaza, zaten mucizeler inkar ediliyor. İman ediyoruz da neye iman ettiğimizi de ben bilmiyorum artık. Mucizeler inkar. Efendim işte İsa babasız doğmaz. İşte ne o erkek kadın şeyini taşıyanlar için bir sürü şeyler getiriyorlar. Ya siz Allah'a iman ediyorsanız o diyor ki ben ol dersem olur her şey diyor. Öte yandan işte İsa kalpleri diriltti. Ölüleri diriltemez. E diriltmiş işte. Diriltmiş. Böyle olsaydı Allah öyle diyecekti. İman buralarda gerek. İman buralarda gerek. Şifa veriyorlar. Aşikar bugün bile şifacılar var. Adam dokunduğu zaman iyileştiriyor. Biraz buraları anlatmak istedim. Kendim de dinledim kendimi. Sizleri de biraz bilgilendirmek istedim. Elimden geldiğince, aklımın erdiğince, kendimce Anladıklarımı anlatmaya çalışıyorum. Sakın ha illa bu böyledir demiyorum. Sadece sizlerle sohbet ediyorum ben. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Selametle kalın.